Evet dostlar, Hardcore Survivor'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son yerleşik hayata geçmiştik. Cobblestone Generator yapmıştık. Generator yapmıştık. Cobblestone Generator'ımız da şurada. Gördüğünüz gibi basit bir şey. Lavın üstünü kapattık. Ee, geçen videoda şey sormuştum size en son. Arkadaşlar Nether'a gidelim mi? Bir iki kardeşimiz yorum yapmış git falan diye. O yüzden Nether'a gideceğiz. Yerleşik hayatım bu bölümlük kalacağız. Sadece biraz yanıma yemek almak istiyorum. Bir de bu bölümde yapmamız gereken en önemli görev kendimize elmas bulmamız gerekiyor. Kendimize elmas bulmamız gerekiyor. O yüzden ne yapacağız? Köyleri tekrardan dolaşmaya devam edeceğiz. Koordinatlarımız bizim zaten sıfır sıfıra sıfıra yakın, sıfır sıfıra yakın bir yerde. Şimdi buradan bakalım alabileceğimiz bir şey var mı? Elmamız var. Bunun var. Verimlilik beş var. Bunlar çok iyi. Bunlar aşırı iyi bizim için. Şimdi nereye doğru gidelim? Buradakini lootlamıştık. Şuraya doğru bir gidelim. Giderken de bir çubuk toplayalım. Yakacak çıkartırız en kötü kendimize ya da çubuk yaparız. Şey, e, şuna gitmiş miydik hatırlamıyorum. Bir uğrayalım bakalım oraya. Arkadaşlar bayağıdır bu arada video da yok. E, sebebi de şu. Çalışmam bayağı hani iş yoğunluğu bayağı arttı. İş gücüm. Bir e, personel eksikliği oldu. İşten ayrıldı. Onun işleri de bana geldi. E, biliyorsunuz Türkiye şartlarında kimse çıkan eleman yerine hani eleman buluyorsun ama yeni gelen eleman da eski gelen elemanın işini yapmıyor tam olarak. E ne yapıyorsun bu sefer? O işi eski çalışanına veriyorsun. Bu da çok büyük bir problem. Ee, bir yerde kalıcı eleman her zaman iyidir. Çünkü kalıcı eleman olmadığı zaman bu sefer sıfırdan iş öğretmen gerekiyor. Herkese de sıfırdan iş öğretemezsin. Burayı lootlamışız zaten. Çarpma üç diyor. Alalım. Boş. Bir de galiba buradan çıkmışım. Aynen burayı lootlamışız. Ondan dolayı iş yükü arttığı için de çok fazla ananı avradını YouTube'a önem veremedim. Artık daha fazla bu mecralara yapmaya çalışacağım. Gerçekten çünkü hani eve gelince de stres atabileceğim bir şey kalmıyor. Hani tüm gün ev gel yat uyu sabah kalk tekrar işe git. Artık bir nevi de insanın psikolojisini etkiliyor. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlarla ne kadar dışarı çıksak bile bir nevi evde de insan aktivite yapmak istiyor. Normalde Bedwars çekecektim ama biraz sohbet etmek istedim sizinle. E Bedwars'ta biliyorsunuz hızlı oyun oluyor. Ondan dolayı hem sohbet edip hem de bayağıdır. Hani en sonki videoyu çektikten sonra adam akıllı Bedwars'ta oynamadık. Ananı avradını. Aa, aa! Seri bitti. Seri bitti şakasız. Aa.
Abi seri bu kadarmış arkadaşlar. Neyse, yapabileceğimiz bir şey yok. Hardcore Survivor dakika daha işte seri bitti. dört hatta. Ulan ben daha buraya yollar açacaktım. Yemek farm yapacaktım. Köylüler getirecektim. Burada ticaret yapacaktık. Neyse, bu seride bu kadarmış. Yapacak bir şey yok. Nasıl tekrar dünyaya gelebilirim ya? Slash game mode yapamayız. Dur. Komutlar açık. Ö, game mode creative. Geldik. Bir dakika. Ö, game mode survival desek. Ya geldik de bir önemi kalmadı. Neyse. Game mode creative'de kalalım bari. Yani daha buraları gezecektik. Bir sürü işler vardı. Onları yapacaktık. Neyse, oyunumuz bu kadarmış. Başka serilerde görüşmek üzere. Bu aslında bir açıklayıcı video da olmadı. Moralim bozuldu size. Daha sohbet edecektim. Daha neler yaşadığımla ilgili konuşacaktım ama enti ya, neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.